Merhaba, hoş geldiniz. Bu videomda parayı hayatımıza çekmemize engel olabilecek blokajlardan ve aynı zamanda hayatımıza daha fazla para akışı yaratmamıza engel olabilecek olası blokajlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak parayla alakalı bence bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu gözlemime göre. Para dediğim zaman aklınıza ne geliyor? Para dediğim zaman iç dünyanızda hangi hisler tetikleniyor? Birçoğumuzun parayla alakalı farklı düşünceleri, farklı hisleri var. Bazılarımıza göre para dediğim zaman tüm kötülüklerin anası cümlesi yankılanabilir içinizde. Bazılarınız paraya bayılıyor olabilirsiniz. Bazılarınız parayı yaşamak için gerekli olan bir madde olarak görüyor olabilirsiniz. Hepimizin aslında paraya yüklediği anlamlar çok farklı ve para dediğimde hepimizin iç dünyasında tetiklenen hisler de çok farklı. İlk olarak paraya yüklediğimiz anlamı ve para dediğim zaman hissettiğimiz, yani duygu dünyamızda tetiklenen hisleri fark etmek önemli. Çünkü bunlar aslında bizim parayla alakalı nerede ne tür yargılarımız olduğunu bize gösteren ipuçlarından bir tanesi. Bununla beraber genelde verdiğim bireysel danışmanlıklarda, para, bolluk ve bereket ve işle ilgili danışmanlıklarda özellikle alıp kabul edebilmekle, dişil enerjiyle ilgili blokajların kişinin para akışını çok fazla etkilediğini gördüm. Eğer ki çocukluğunuzda alıp kabul etmek size yasaklanmışsa, bu aslında bir yetişkin olduğunuzda hayatınıza alabileceğiniz maddi gelir oranını da çok ciddi olarak etkiliyor. Mesela beraber çalıştığım bazı danışanlarımdan örnek vereyim. Büyürken annesi herhangi bir şekilde başkalarından maddi ya da manevi herhangi bir şey almasına izin vermiyordu mesela danışanıma. Ve dolayısıyla da bir yetişkin olduğunda hayatında gerek ilişkilerinde gerek iş hayatında kimseden bir şey alamamaya başladığı, hatta aksine insanlara böyle sürekli bir şeyler vermeye başladığı bir noktaya gelmişti. Ve çalışmada kök inançlarından bir tanesi almaya izinli değilim şeklindeydi. Çok küçük yaşlarda aslında annesinin öğrettiği bu şey ona almaya izinli olmadığını göstermişti ve bundan dolayı da aslında iş hayatında ya da hayatın içerisinde genel olarak istediği oranda ne bir kazancı olabiliyordu ne de başkalarından maddi anlamda herhangi bir şey kabul edebiliyordu kolaylıkla. Yani alma yeteneği, dişil enerjisiyle olan bağlantısı çok ciddi anlamda olumsuz etkilenmişti. Yine bir başka danışanımdan bir örnek vermek istiyorum.
Narsist bir ailede büyümüştü ve çocukluğundan beri hayatındaki insanların birçoğuna aslında bir şeyler vererek, onların sorumluluklarını alarak büyümeyi öğrenmişti. Ve hayatında bir yetişkin olduğu yıllarda bile hala ailesindeki büyüklere dahil bir şeyler vermek zorunda kalıyordu. Özellikle Türk toplumunda çok gördüğüm bir dinamik bu. Yani kendinden büyüklere sürekli bir şeyler vermek. Fakat aile dizimine göre aslında küçükler büyüklere herhangi bir şey veremez. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bir nehir nasıl ki tersine akamıyorsa aile sisteminde de küçük olan birey büyük olan bireye maddi bir şey veremez ya da o kişinin manevi anlamda bir sorumluluğunu üstlenemez. Dolayısıyla da özellikle Türk toplumunda aile sistemiyle alakalı ciddi bozulmalar gözlemliyorum ben danışmanlıklarda. Çocuklar çok küçük yaşlarda kendisinden büyük insanlara bir yetişkin olduğunda maddi manevi bakmaları gerektiğine programlanıyorlar. Onların sorumluluklarını almak gerektiğine inanabiliyorlar. Belki birçok insan bu söylediğime katılmayacaktır, hatta eleştirecektir. Eleştirebilirsiniz, sorun değil. Herkesin kendi bakış açısı ama ben yıllardır danışmanlık veren bir insan olarak aile dinamiğini bir noktada bozduğunuz yerde bunun kişinin hem kendisi için hem de sonraki nesiller için nasıl bir etki yaratabileceğini çok ciddi anlamda gözlemlemiş ve artık bundan emin olmuş bir insanım. Eğer ki siz sizden küçük olan bir insandan maddi manevi bir şey almaya çalışıyorsanız aile dinamiğini, aile sistemini bozuyorsunuz demektir. Ve hem o insanın alanını hem kendi alanınızı suistimal ediyorsunuz. Alma verme dengesini bozuyorsunuz demektir. Ve o danışanımda da şöyle bir durum oluyordu. Çocukluğundan beri maddi manevi sürekli ailesine bir şeyler vermek zorunda kalıyordu. Ve ciddi anlamda aslında manipüle edilerek büyümüştü. Ebeveynleri, hatta abisi bile narsist insanlardı ve bir yetişkin olduğunda bile hala işte annesine, abisine, babasına sürekli olarak para vermek durumunda kalıyordu ve en son hayatında geldiği noktada işini bile kaybetmişti. Yani değil maddi olarak bir yerden hak ettiğinin daha azını almak, artık herhangi bir yerden gelen bir para akışı yoktu neredeyse. Ve danışmanlıkta şunu fark ettik ki bilinçaltı hayır diyemediği için ailesine ve sorumlulukların altında gerçekten çok ezilmeye başladığı için Kişinin bütün maddi akış kaynaklarını durdurmuştu ki böylece eline herhangi bir para geçmiyordu, ailesine hayır demek zorunda kalmıyordu, aynı zamanda ailesine bir şey vermek zorunda da kalmıyordu. Ve danışmanlıkta bunu fark ettikten ve şifalandırdıktan sonra iş hayatında birden çok farklı bir noktaya doğru geçti. Dolayısıyla da aslında para akışı yaratmayla ilgili blokajlardan en önemli olanının aynı zamanda aile köklerine de dayandığını düşünüyorum. Ailenizde almaya izinli miydiniz? Ailenizde birisinden bir şeyleri alıp kabul edebilmekle alakalı ne tür bakış açıları vardı? Birisinden bir şey alıp kabul ettiğinizde ne tür bir tepkiyle karşılaşırdınız? Eğer ki ailenizde almak yasaklanan bir şeyse, aksine size maddi manevi hep birilerinin bakımını üstlenmek, sorumluluğunu almak gibi konular yansıtıldıysa doğru olarak bu noktada gereken desteği alarak içsel çalışmanızı yapmanız gerekiyor. Çünkü alıcılık kanalınızı açmadığınız müddetçe sadece parayı değil hayatınızda aşkı da, sevgiyi de, desteği de almakta ciddi anlamda zorlanırsınız. Ve aynı zamanda hayatınıza daha fazla gelir akışı yaratmakta da zorlanırsınız. En önemli şeylerden bir diğeri de vericilik konusu. Aslında bu da alıcılıkla bağlantılı ve aynı zamanda eril enerjimizle de bağlantılı. Eril enerji dediğimizde aslında yine ilk bakmamız gereken şeylerden bir tanesi babamız. Çünkü babamız bizim bu dünyaya geldiğimizde gördüğümüz ilk eril figür. Eğer ki bir babanız yoksa, babanızı hiç göremediyseniz, tanıyamadıysanız ya da babanız siz doğduğunuzda ya da doğduktan kısa bir süre sonra vefat ettiyse yine bu da aslında eril bir imgeyle olan ilişkinizi ciddi anlamda etkileyecektir. Bazı kadınlarda özellikle şunu gözlemliyorum, ağırlıklı olarak kadınlarla çalıştığım için. Bazı kadınlarda eril bir imgenin eksikliği ilişki sorunları olarak ortaya çıkarken bazılarında para sorunları, iş sorunları olarak ortaya çıkabiliyor. Örneğin mesela bir danışanım babasını hiç tanımamıştı ve hayatında böyle, yani özellikle iş hayatında sürekli olarak sıkıntılar yaşıyordu. Bir iş başvurusuna gidiyordu mesela, yani olumlu bir dönüş alıyor gibi oluyordu. Ama sonra bir anda başvurduğu yerden herhangi bir dönüş alamamaya başlıyordu. Yani sanki böyle hani başvurduğu yerler hayalet gibi ortadan kayboluyordu, öyle söyleyeyim. İkili ilişkilerde böyle ghostinglenmek gibi düşünebilirsiniz yani bunu. Ya da karşısına çıkan fırsatlar Bir süre sonra çok farklı bir noktaya doğru gidiyordu onun hayatında. Hani başta fırsat olarak gelen bir şey sonrasında kayboluyordu ortadan. Hep böyle bir kaybolma, elindeki bir şeyi kaçırma teması vardı. Ve danışmanlıkta köke indiğimiz zaman aslında bunun babasıyla bağlantılı olduğunu fark ettik. Çünkü bilinçaltı baba dediğimizde oraya herhangi bir imge koyamamıştı. Baba yoktu onun için. Babasını hiç tanıyamamıştı. Dolayısıyla iş hayatında da hep böyle bir ortadan kaybolma, hani hep böyle bir şeyleri kaçırma gibi döngüler yaşıyordu. Dolayısıyla babanızla olan ilişkiniz aslında çok önemli. Eğer bir baba figürüyle büyüdüyseniz babanızın iş hayatı ve parayla olan ilişkisi de çok önemli. Eğer ki sürekli olarak parayla zorlanan bir baba gördüyseniz, sürekli olarak iflas eden bir baba figürü gördüyseniz, kendi hayatınızda da maddi anlamda çok ani kayıplar yaşamanız ya da sürekli olarak parayla ilgili bir mücadele döngüsünde kalmanız çok çok yüksek bir ihtimal. Çünkü gördüğünüz ilk eril imge bu şekilde. Yani bilinçaltınızın kök tohumu gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve tabii ki iç dünyada var olan imge bu şekilde olduğu için bir yerde psişe bunu fark edebilmeniz, bununla yüzleşebilmeniz ve bunu iyileştirebilmeniz için ne yapacak? Uygun zaman ve koşullar tetiklendiğinde hop deneyimi karşınıza çıkaracak ki artık onu dönüştürebilirsiniz. Dolayısıyla da özellikle maddi konularla ilgili sürekli bir savaş halinde kalan, sürekli bir şeylerle mücadele eden bir baba figürüyle büyüdüyseniz yine bu noktada da gereken içsel çalışmanızı yapmanız çok önemli. Özellikle babanızın geçmişinde iflas, kayıp gibi durumlar varsa kesinlikle bunlara çalışmalısınız. Çünkü bunlar sizin hayatınızda maddi olarak olmasa bile duygusal anlamda iflas etkisi gibi hissettiren kayıplar yaşamanıza sebep olabilir. Mesela yine bir danışanımın babası çocukluğunda 3 defa iflas etmişti. Sürekli olarak hani bir yükseliyorduk, bir yere çakılıyorduk şeklinde bir bilgi veriyordu maddi olarak ve daha sonrasında aynı zamanda hayatının bir yerinde ikili ilişkilerde de böyle tam olarak aradığımı buldum dediği noktada bir anda böyle yere çakıldığını hissettiği kayıplar veriyordu. Yere çakıldığını hissettiği deneyimler yaşıyordu. Yani bir nevi aslında yine iflas etmek gibi düşünebilirsiniz. Hani Maddi olarak yükseldiklerini düşündüğü anda babası bir anda maddi olarak dibe vuruyordu. Dolayısıyla da ikili ilişkilerde kendisi de aynı zamanda dibe vuruyordu ve maddi olarak da o da birkaç defa böyle dipleri gördüğünü bana belirtmişti. Ve danışmanlıkta yine kök nedene indiğimizde aslında babasının daha önce yaşadığı iflas deneyiminin onda çok büyük bir etki bıraktığını fark ettik. Yine bir diğer önemli konulardan bir tanesi destek kavramıyla olan ilişkimiz. Çünkü para aslında bir nevi evrenden, yaratıcıdan, Allah'tan, Tanrı'dan, her neye inanıyorsanız gelen bir destek. Çünkü para sayesinde temel ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Bizi mutlu edebilecek bir takım nesneler ve deneyimler satın alabiliyoruz. Yani örneğin bir etkinliğe kaydolabiliyoruz, bir şifa çalışması için randevu alabiliyoruz gibi gibi. Yani aslında para bizim hayatımıza gelen bir destek. Evrenden, Tanrı'dan ve eğer ki destek alabilmeye izinli olmadığınıza inanıyorsanız, hayatta her şeyi kendi başınıza halletmeye çalışıyorsanız, güçlü olmayı bir yerlerde bir şeyler için tek başına mücadele etmek olarak tanımladıysanız, burası çok önemli. Yine bu aslında parayı da alabilmenize engel oluşturabilir. Çünkü özellikle toplumumuzda güç konusunda çok yanlış bazı inançlar olduğunu gözlemliyorum. Örneğin ağlamayı güçsüzlük olarak kabul etmek, her şeyi tek başına halletmeyi güç gösterisi olarak kabul etmek, yani güçlü olmak olarak kabul etmek, aslında yanlış ifade ettim. Eğer ki güçle alakalı bu tarz tanımlara, bu tarz inançlara sahipseniz yine bu da aslında parayla olan ilişkinizi çok derinden etkileyecektir. Çünkü parayla gelebilecek desteği kabul etmeyeceksinizdir. Bilinçaltınızda bir yerlerde güçlü olmak için fakir olmalıyım, güçlü olmak için parayı reddetmeliyim gibi kök inançlarınız olabilir. Eğer bu tarz inançlarınız varsa da yine bunlarla ilgili destek almanız, bunları dönüştürmeniz çok önemli. Bir diğer konulardan ve aslında sonuncu konulardan bir tanesi de görünmek. Birçok insan için görünmek aslında çok tetikleyici bir konu olabiliyor. Çünkü birçoğumuz hayatımızı saklanmaya çalışarak, küçük oynamaya çalışarak yaşamaya çalışıyoruz. Bununla aslında şunu demeye çalışıyorum. Görünmek hayatımızda birçok olasılığı beraberinde getiriyor. Yani yaptığımız her neyse <clears throat> onunla beraber tanınmayı da getirebiliyor, eleştirilmeyi de getirebiliyor, yargılanmayı da getirebiliyor, birçok ihtimali beraberinde getiriyor. Ancak eğer ki hayatımızda hep bir şeylerden saklanıyorsak, kaçıyorsak, görülmekten korkuyorsak, parayı da aslında tam olarak almakta güçlük çekiyoruz demektir. Çünkü örneğin çalıştığınız bir işi varsayalım, örneklendirelim. Diyelim ki kendi işinizin sahibisiniz ama görülmekten korkuyorsunuz. Eğer görülmekten korkuyorsanız, görülmekten rahatsızlık duyuyorsanız insanlar sizi nasıl fark edebilirler? İnsanlar sizi enerjisel olarak nasıl görebilirler? Çünkü görülmeye açık olmadığınızda diğer insanlar bunun enerjisini hissedebiliyorlar. Ama ne zaman görülmeye gönüllü olmaya başlıyorsunuz, bu enerjisel olarak diğer insanların da dikkatini çekmeye başlıyor. Bu noktada kendi yolculuğumdan bir örnek vereyim. Özellikle son bir aydır, özellikle son 2,5 haftadır ama görünmekle alakalı kendime çok yoğun çalışmalar yapmaya başladım ve yıllardır aslında bu alanda çalışmalar yapıyordum ama hala bazı kök deneyimlerim vardı aşamadığım ve alanında onların etkisini hissedebiliyordum. Hatta bu yüzden işte Instagram'da görüntülü Reels videoları çekmek istemezdim, YouTube'a az video atardım. Bir şekilde orada bir rahatsızlık hissiyatım olurdu görülmekle ilgili. Ne zaman bununla alakalı blokajları çözümlemeye başladım, Instagram hesabım bir anda büyümeye başladı. Reels videolarım, içeriklerim, yazılarım mesela keşfete düşmeye başladı. Birçok yeni takipçim ve danışanım oldu. Sadece bir gecede çalıştığım danışan sayısı 4 katına çıktı. Sadece bir gecede son 30 günde ulaştığım insan sayısında artı 99.000 kişi artışı gözlemledim. İstatistiklerden bakmıştım. Yani görünmekle ilgili çalışmaya devam ettikçe, örneğin başta son işte 30 günde 134.000 insana ulaşmışken, ertesi gün son 30 günde 233.000 insana ulaştığımı görmüştüm istatistiklerde. Bugün baktığımda yine son 30 günde 260.000 insana ulaşmıştım. Yani yine böyle bir 30.000 kadar bir artış vardı yuvarlarsam. Dolayısıyla da kendi alanımda görünmekle ilgili şeylere çalıştıkça insanlar da beni enerjisel olarak fark etmeye başladılar. Çünkü benim artık ruhum, bakın ben buradayım demeye başlamıştı. Görülmeye izinliyim, bilinmeye, tanınmaya, duyabileceğim şeyleri ya da alabileceğim şeyleri almaya izinliyim diyordu. Dolayısıyla da eğer görünmeye izinli değilseniz, eğer saklanıyorsanız, görülmekten korkuyorsanız O zaman hayatınıza gelebilecek para akışlarını da kısıtlıyorsunuz demektir. Yaptığınız işle ön plana çıkmayı da reddediyorsunuz demektir. Aynı zamanda paranın sizi hayatınızda bulmasına, size gelmesini de reddediyorsunuz demektir. Birçok insan için görünmek birazcık zor bir konu, farkındayım. Yani çünkü görünmekle alakalı yıllardır o kadar fazla insana danışmanlık verdim ki çoğu insan için çok tetikleyici bir konu olarak görünüyor. Özellikle çoğu zaman ortak olarak gördüğüm iki kök neden var, çok yaygın. Birincisi görülürsem yargılanırım korkusu. İkincisi de görülürsem zarar görebilirim, işte taciz edilebilirim, saldırıya uğrayabilirim korkusu. Bunların kök nedeni tabii ki herkes için farklı olabiliyor. O yüzden hani birebir bir danışmanlıkta kişinin neden aslında korktuğunu daha rahat bulabiliyorum danışanımla. Ama genel olarak bu iki korkuyu çok yaygın bir şekilde görüyorum görünmekle bağlantılı olarak. Genel olarak anlatacaklarım bu şekildeydi. Düşünüyorum başka böyle ekleyebileceğim bir şey var mı diye ama şu anda akanlar bu kadar. Dilerim bu video sizler için faydalı bir rehberlik sunabilmiştir ve size bazı farkındalıklar kazandırabilmiştir. Eğer benden bir danışmanlık desteği almak, benimle beraber çalışmak isterseniz açıklama kutusuna ve yorumlara bırakacağım linkten randevunuzu oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda ufak bir duyuruda da bulunmak istiyorum. 6, 7 ve 8 Ocak'ta eğitmeni olduğum Jean Adrienne Arınma Sistemi'nin 1. Aşama uygulayıcılık eğitimini veriyor olacağım. Hem kendinize hem başkalarına kolaylıkla içsel çalışma yapabilmeyi öğrenmek isterseniz, kolaylıkla nasıl şifa çalışmaları yapabilirsiniz öğrenmek isterseniz bu eğitime davetlisiniz. Şu anda çok sınırlı bir kontenjan kaldı bu arada. Dolayısıyla da eğer ki kaydolmayı düşünürseniz mail atabilirsiniz bana. Yine açıklama kutusuna ve yorumlara ulaşabileceğiniz linki bırakıyor olacağım bu konuyla da alakalı. Dönem dönem bu şekilde eğitimler açıyorum ve Instagram sayfamda ya da bazen Instagram sayfamda, bazen direkt web sitemde duyuruyorum. Bunu da paylaşmadan bitirmek istemedim. Bunun dışında eğer bu video sizin için faydalı olduysa, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, belki yorumlarda bunu belirtirseniz ya da sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu benim aslında burada içerik üretmemi de destekleyen bir motivasyon kaynağı oluyor. Gerçekten birilerinden mesaj aldığımda şu video benim için çok faydalıydı ya da şu yazınızı okuduğumda çok iyi hissettim diye. Bu benim aslında yaptığım şeyi gerçekten daha çok yapmama vesile oluyor. Bu yüzden çok teşekkür ederim şimdiden.
Eğer ayrıca ürettiğim içeriklere maddi olarak bir destek sunmak isterseniz kanalın altında süper teşekkür özelliği var. Oradan istediğiniz bir miktarda maddi destekte de bulunarak kanalımın gelişmesine yardımcı olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.